Bizin xwedî bizinê bimîne. Onu bir zaman bu ta bugün. Biz bu sokağa çıkma yasağında bize serbesttir. Çünkü çalışıyoruz, tarımda çalışıyoruz. Mahsulümüz kalmıştır. Mecbur çalışacağız. Bugünlerde işte Allah devletimize zeval vermesin. Allah devamlı devletimizi sağ olsun. Allah razı olsun. İşte biz çalışıyoruz yani burada biber ekiyoruz.
Sayın Tarım Bakanımıza çok teşekkür ederim. Üretmeye devam ediyoruz. Millete, devlete bir faydamız olsun.